Her zaman güçlü olanlar kazanmaz. Kazanmak için mücadele etmek gerekir. Bugün 1986 yılı Dünya Ralli Şampiyonası Türkiye Rallisi'ne gidiyoruz. Grup B canavarları sahnede. Lancia 037, Audi Quattro, Peugeot 205 T16 ve aralarında sessizce bekleyen Skoda 130. Türkiye Rallisi o yıllarda Dünya Ralli Şampiyonası'nın bir bölümü olarak yarışılıyordu. Aslında yarış tam da Grup B otomobillerin istediği gibi devam ediyordu. Ta ki yağmur sahneye çıkana kadar. Toprak etaplar içinde yarışılamayacak hale geldi. Grup B otomobilleri bir bir yarıştan elendi. Ve bizim küçük Skoda'mız bu Grup B canavarlarını bir bir geçti ve yarışın genel klasman birincisi oldu. İşte bu tam bir Surprising Skoda anısıydı. Bugün yeniden bir Surprising Skoda anısı yaşanıyor. Makine mühendisi, pilot ve co-pilot olan Can Hergüner öncülüğünde bir Skoda 130 restorasyon çalışması devam ediyor. Surprising Skoda bittiğinde Türkiye Rally Şampiyonası'nda mücadele edecek. Daha fazlası için Surprising Skoda hesabını takip etmeye devam edelim.